Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda Venüs Güvenlik'ten Rabia Hanım'la birlikte size gizli kamera nedir, gizli kamera modelleri nelerdir ve gizli kamera nasıl tespit edilir bunlardan bahsedeceğiz. Evet Rabia Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ümit Bey.
Venüs Güvenlik'ten Rabia Hanım'la birlikte biz size gizli kameraları anlatacağız. Özellikle gizli kamera Rabia Hanım'ın işi.
Kesinlikle.
Kesinlikle değil mi? Bütün gizli kameraların modellerine hakimiz.
Aynen öyle.
Ee, günümüzde gizli kamera dediğimiz zaman artık YouTube'da birçok videosu var.
Ya tanıtımları var, evet.
Evet, öncelikle şundan bahsedelim arkadaşlar. Gizli kamera kullanmak ve satmak suçtur.
Tabii.
Cezası var ama günümüzde satılıyor.
Aynen öyle.
Bu videomuzun amacı ne tip gizli kameralar var, hangi modeller var, kendinizi korumanız için çekiyoruz.
Yani kesinlikle.
Videomuzun sonuna kadar dikkatli izleyin. Videomuzun devamında Rabia Hanım'la birlikte gizli kamera modelleri nelerdir, ne tip gizli kameralar bulunur bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Günümüzde internet üzerinden gizli kamera diye arattırdığınızda birçok farklı model var.
Kesinlikle. Vida çeşitleri, düğme çeşitleri.
Evet, en çok kullanılanlardan işte yıllar önce Rabia Hanım bu şekilde ilk satılan gizli kameralardan kalem tipi kamera,
Kalem tipi kameramız var, evet. E, kalem tipi kameraların şarj süreleri üç gün ve sekiz saat olarak değişebiliyor. Kameraları şu tarafta durur ama kalem tipi kameraları genellikle herhangi bir toplantıya girdikleri zaman alır arkadaşlar. Çünkü toplantılarda ses kayıtları ya da herhangi bir görüntü olmasına dair kalem kullanırlar. Şu şekilde iki parçadır. S D kartta şarj girişleri vardır.
gizli kamera değil de aslında hani bunu toplantıya girerken söyleyebiliriz değil mi?
Tabii.
Yani ben e, yanlış anlamazsanız bu görün, bu toplantıyı kayıt altına almak istiyorum dediğimiz zaman çok büyük sıkıntı olmaz ama art niyetli birisinin elinde bir odaya, bir objeye, bir toplantıya gizli bir şekilde de kayıt yapılabilir.
Yani konuştuğuna dair hı hı, kullanılır. Yani sadece avukatlar bile kullanıyor bunları. Öyle söyleyeyim.
Değil mi? Bir sonraki Rabia Hanım şöyle bırakalım. Saat şeklinde olan, internetten bu videoyu çekmeden önce ben birkaç araştırma yaptım. Birçok farklı modeli var.
Evet.
Burada kalite de önemli aslında.
Yani tabii duruş önemli, görüş önemli.
Duruş önemli. Yani e, kamera olduğu belli olmaması gerekiyor taktığınız zaman gizli kamerada.
Hı hı.
Burada sıkıntı şu. Çok profesyonel ürünler de var. Gizli kamera olduğu belli olmayan çok Amatör duran ürünler de var.
Evet.
Tabii burada fiyatına göre değişiyor.
Kendini hemen belli eden ürünler de var, evet. Yani tabii ki.
Fiyata göre ve e, bana göre sorarsanız internetten satılan ürünlerin yüzde doksan beşi çöp.
Ya şöyle, onların zaten herhangi bir kesinatı da yok. E, görselle birebir aynı ürünü yollamıyorlar.
Evet.
Ürün size gittikten sonra hiçbir şekilde mesuliyet kabul etmiyorlar.
Bundan dolayı internetten gizli kamera almanızı biz tavsiye etmiyoruz.
Aynen öyle. Çünkü ya internette gördüğünüz şeyler size gelmiyor. Öyle söyleyelim.
Ve ürünün satışı yasal olmadığı için ürünün garantisi yok.
Garantisi yok ve ürün size gittikten sonra o sayfa bildiğiniz direkt kayboluyor. Kendini kapatıyor. Aradığınız zaman ulaşamıyorsunuz.
Ondan dolayı şimdi evet, modellerden bahsettikten sonra arkadaşlar biz bu ürünlerin nasıl tespit edilebileceğinden de biraz bahsedeceğiz.
Sonra şikayetler oluyor.
Hı hı. Saatten sonra yıllardır kullanılan duman dedektörü tipi gizli kameralarımız.
Duman dedektörlerini genellikle şirketlerde ya da inşaatlarda kullanmayı tercih ediyorlar. Duman dedektörlerinin uzaktan izlemeleri var. Kendi üzerlerinde Wi-Fi'leri var.
Bu çok büyük bir özellik. Normal insanların aklına gizli kamera dediğiniz zaman işte içine takılan S D kartta kaydediyor.
Evet. Hı hı. S D kart ya da bataryasıyla beraber devamlı kayıt ediyor diye. Mesela bu duman kameramız pilli. Bu e, elektrikli, kendisinden Wi-Fi'li. Aynı şekilde bunlar da, ama bu duman kameramızda izleme varken bu duman kameramızda yok. Bunlar S D karta kaydediyor.
Ya bu o zaman teknik özelliğine göre değişiyor.
Yani çeşit çeşit kullanılan yere göre de değişiyor. Bu basit olanları örnek veriyorum, site içerilerine alıyorlar. Ama daha çok profesyonel istiyorsanız bunlardan kullanıyorsunuz.
Anladım. Aynı zamanda online izleme yapabiliyorsunuz.
Tabii.
Mesela birçok arattırılan, evet birçok arattırılan bir sonraki kamera tipi şöyle masa saati tipi.
Nerede olursanız olun. Masa saati.
Hatta bunlar daha büyüktü. Ben zamanında bir müşterimiz için araştırdık.
Onlar küçültüldü.
Bayağı bir küçülmüş.
Hı hı.
Bunun özellikleri nedir Rabia Hanım?
Masa saati elektronik bir alet olduğu için aslında pek fazla dikkat çekmiyor. Zaten ışıkları yandıktan sonra da herhangi bir dikkat çekmiyor.
Genellikle evlerde birçok yerde masa saati bulunuyor.
Evet, e, genellikle bakıcı olarak ya da yine ofis ortamlarında kullanılıyor. E, kendi saatleri var bunların, sekiz saat boyunca bataryaları var.
Evet.
Kendi içerisinde doldurulan bir pil olduğu için devamlı yedi yirmi dört elektrikli tutabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok bununla ilgili. Bunlarda da uzaktan izlememiz mevcut. Aplikasyon üzerinden direkt takip yapabiliyorsunuz.
Wi-Fi olan bir yerde internet üzerinden cep telefonu ile izlenebiliyor.
Tabii. Wireless I P'den destekledikten sonra izlersiniz.
Mesela şunu çok satıyorlar ama bunu çok gizli kamera tipi değil aslında, ben buradayım diyebiliyor ama soran çok oluyor.
Yani evet. Yani. Şimdi şöyle, ampul kamera internetlerde de çok görüyorsunuz zaten.
Ampul tipi.
Bunlarda da e, bunları normal bir I P kamera olarak da düşünebilirler aslında. Gizli kamera değil de.
Evet.
Bunları da genellikle bakıcı için alıyorlar. Ev ortamında kullanılıyor. üç yüz altmış derece görüş açısı var bunların. S D kart üzerine kaydediyor. Ayrıca cep aplikasyonu üzerinden uzaktan takiple ses alıp ses verebiliyorsunuz da bu kameralarda.
Karşılıklı konuşma var o zaman.
Tabii karşılıklı konuşması da var. üç yüz altmış derecede bakış açısı var.
Gayet güzel.
Mesela yine gizli olarak kullanabileceğimiz anahtarlık tipi gizli kamera.
Anahtarlık.
Aslında normal bir anahtarlıktan hiçbir farkı yok baktığınız zaman.
Aynen öyle. Modelleri de var bunların. Normal bir araba anahtarı olarak da olanlar var. Bunlar da değişiyor. Bunlarda da iki megapiksel görüntü var. Bunlarda ses, bunlarda da içerisinde fotoğraf ve video da kaydediyor.
Evet.
Bunlar da uzaktan izlemek çünkü S D kart üzerine kaydettiği için bilgisayar üzerinden, tabii bilgisayar üzerinden direkt görüntü alabiliyorlar.
Kaydediliyor ve elde taşınıyor. Evet, o an görüntü kaydedilmek isteniyorsa.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bu tür aslında gerçekten gizli olan ürünler bunlar. Bu tür ürünler şöyle söyleyelim. Kayıt altına alınmak istiyorsa bu tür ürünlerle görüntü, bunun belli bir bakış açısı var. Kişi zaten kendini belli ediyor.
Aynen öyle.
Anahtarı tutuşundan, saati tutuşundan ya da kalemi tutuşundan, yani bu kalemi artık günümüzde kimse burada gömlek cebine koymuyor.
Kalemi tutuşu. Koymaz.
Ama kayıt yapılacaksa bu kalemin mutlaka kişinin baktığı açıda gömlek cebi gibi bir noktaya sabitlenip görüntüyü görmesi gerekiyor. Bu gizli kameralarla ilgili şöyle de bir e, nokta, daha doğrusu bir anımı paylaşayım sizinle. Daha önce bir firmada iş arkadaşım kayınvalidesine çocuğunu baktırıyor.
Hı hı.
Onun için işte acaba çocuğuma ne yapıyor, ne ediyor, düzgün bakıyor mu diye benden talep etti. Ben bir tane ürün temin ettim, götürdü koydu.
Hı hı.
İki gün sonra kaynanasıyla arası bozuldu. Çünkü görmek istemediği şeyler oluyor.
Çünkü oğlanı gördüler.
Bakıcı için de bizim size tavsiyemiz özellikle bebek bakıcılarında gizli kamera yerine normal bir kamera sistemi kurdurup bakıcıya da burada kamera sistemi var derseniz daha sağlıklı olur.
Hı hı.
Sebebi de eğer yapacağı varsa yapmaz.
Yapmaz. Aynen öyle.
Ya da çocuk kendi kendine düştü. Bakıcı için de bu bir avantaj.
Hı hı.
Çocuk kendi kendine düştüyse dersiniz ki kaydı açın, izleyin, çocuğunuz kendi düştü.
Aynen öyle. Hem kendini tehlikeye atmaz hem de içi rahat olur her zaman.
Yani çünkü o bakıcının çocuğunuza kötü baktığını kanıtladığınızda zaten bundan emin değilseniz zaten iyi baktığından o bakıcıyı işten çıkar.
Aynen öyle.
Ondan dolayı bakıcı kameralarında özellikle biz gizli kamera yerine normal kamera sistemlerinin kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Ee, aslında en çok kullanılan ürünü biz en sona bıraktık Rabia Hanım.
Onu da şöyle gösterelim. Wi-Fi board şeklinde olan kameramız.
Şunları kenara alalım.
Wi-Fi board şeklinde olan kameramızın iki megapiksel görüntüsü var. Ee, kendi içerisindeki S D karta ses, fotoğraf ve video kaydediyor. Ayrıca wireless'ı var. Kendinden Wi-Fi'li. Bulunduğunuz ortamdaki herhangi bir Wi-Fi'nin I P'siyle desteklediğiniz zaman uzaktan izleme sağlayabiliyorsunuz. Ve bu kameranın şöyle bir avantajı var. İstediğiniz her şeyin içerisinde montajını yapabiliyorsunuz. Bu bir oyuncak olur, bir, bir saksı olur.
Mesela.
Hani saksıya dahi yapılanlar var.
Evet.
Saate konulabilir, boğaza konulabilir. Yani aklınıza ne geliyorsa onların içerisinde montajı sağlanabilir. Çünkü bunun ayrıca kendi bataryası var. Kendi bataryası, evet, kendi bataryası da beş saat boyunca e, kayıt içerisinde duruyor.
Elektriğe ihtiyaç duymadan.
Çift batarya yapıp on saate çıkartabilirler bunu.
Evet.
Ama yedi yirmi dört Kayıt istiyorlarsa eğer inşaat ortamlarında ya da bir elektrik kapsamının geçtiği yerde iki yüz yirmiye de bağlayabilirler.
Besleme verilmesi gerekiyor. Bir adaptörle besleme verilmesi gerekiyor.
Tabii besleme verilmesi gerekiyor.
Mesela biz sizler için evet şu an
Örnek gösterelim. Şöyle bir tane radyomuz var. Mesela e, şu anda bu Wi-Fi board kamera radyonun içerisinde. Radyo hem kendi işini görüyor hem de ayrıyeten çekmek istediğiniz insanları kaydını yapıyor. Ayrıyeten pır kameralarımız var. Şirketler için ya da inşaatlar için kullanılan. Bunlarda da şu anda Wi-Fi board kamera var. Hiçbir şekilde dikkat çekmeyecek bir şekilde montajını sağlıyorsunuz. Şikayetçi olduğunuz ne varsa kaydını alıyorsunuz.
kameranın, evet bu Wi-Fi board sayesinde uzaktan hem ses hem görüntü kaydı yapılabiliyor.
Tabii. Aynen öyle.
Online'da izlenebiliyor.
Evet.
Yani çünkü günümüzde gizli kamera arayanlar en büyük aradığı özellik kameranın belli olmaması. Bundan dolayı da kameranın belli olmaması için işte bu tür, aslında bu gerçek bir alarm dedektörü.
Ve izlenmesi. Evet.
Bu alarm dedektörünün içerisine gizli kamera olarak bu board yerleştirilmiş. Bir de bizim ses kayıt cihazlarımız var.
Ses kayıt cihazlarımızı da şöyle gösterelim.
Ee,
U S B şeklinde ses kayıt cihazlarımız var. Dikkat çekmeyecek bir şekilde. Herhangi bir ofis ortamında yine kullanılabilir ya da örnek veriyorum öğrenciler derse girdikleri zaman bunu kullanabilirler.
yani sadece gizli ses kaydı için değil de normal ses kaydı için de.
Aynen öyle. Tekrardan hani dersi kaçırır, dersi tekrar dinlemek ister kendini geliştirmek için yine bu U S B şeklinde olan ses kaydını kullanabilirler.
Evet. Bazen öğretmenler kayıt almayın diyor ama sizin onu veriyorsun.
Yani biz öğretmenlere bile veriyoruz bunları, öyle söyleyeyim.
<laughs> Anladım.
<laughs> yetmiş iki saat boyunca, üç gün boyunca bunların kaydı var.
<laughs>
Bunlar da bilgisayardan destekleniyor şarj olarak da.
Destekleniyor.
Ve ses kalitesi çok iyidir.
Evet, şimdi arkadaşlar gizli kamera nasıl tespit edilir konusundan da biraz bahsedelim.
Tabii.
Bunlar için üretilmiş bazı ürünler var. Hatta bu ürünlerden bir tanesini iki gün önce sattık.
Sattık. <laughs> O yüzden gösteremeyeceğiz.
Sattığımız için videomuzda gösteremedik. Bu videoyu biz geçen hafta çekecektik. Maalesef işlerimizin yoğunluğundan dolayı çekememiştik. Bugün bu gizli kameraların nasıl tespit edileceğinden biraz bahsedelim. Öncelikle Rabi Hanım gizli kamera modellerinden bahsetti. Birinci seçeneğimiz gizli kameranın internet üzerinden çalışabilmesi için Wi-Fi özelliği olması gerekiyor arkadaşlar. Siz önlem olarak eğer gizli kamera olduğunu düşünüyorsanız modeminizin şifresini değiştirin. Birinci alabileceğimiz önlem bu.
Aynen öyle.
İkincisi, uzun vadede gizli kameralar, mesela Rabi Hanım da bahsetti. İşte pille çalışıyor. Kaç saat kaydedebiliyordu Rabi Hanım?
beş saat.
beş saat. Ama uzun vadede beş saatin üzerine çıkacaksa mutlaka bir elektrik aksamına bağlanması gerekiyor. Elektrik aksamına bağlanacağı için siz evin içerisinde daha önce görmediğiniz bir priz görürseniz mutlaka bu bir gizli kamera beslemesi olabilir.
Şüphelenin.
Bu tip ürünlerde de, yani kendi içine S D kartta kaydeden ürünlerde de ürünlerin ön taraflarında nokta gibi bir bölüm bulunuyor. Görüntüyü buradan kaydediyor. Yine aynı şekilde bu şekilde görüntüyü internete gizli kamera yazdığınız zaman zaten detaylı olarak nereden gördüğünü, nereden aynen yine kamerada da şöyle baktığımız zaman şu uç kısmında görüntüyü görebiliyorsunuz.
Evet, iki tarafta ledleri oluyor. Ledlerin orta kısmında da kameramız.
Ya da duman dedektörüne baktığınız zaman da standart dedektörün dışında dikkatli bakılırsa burada kameraların lensleri mutlaka görülüyor.
Evet.
Gizli kamera tespit etmek için ya da bu şekilde bir duruma gizli kamera bulunuyorsa bulunduğunuz ortamda bunu tespit etmek için bu işi yapan profesyonel firmalar var.
Tabii ayrıyeten bulucularla gelip tespitini sağlıyorlar.
Çünkü evet, internete baktığınız zaman gizli kamera bulucu dediğiniz zaman ufak bir ürünümüz var.
Hı hı.
Kameranın lensini gösteren aynı zamanda metal dedektörü özellikli. Biz bunu çok tavsiye etmiyoruz. Çok düzgün çalışmıyor.
Yani düşük frekansta ya da yüksek frekansta her ikisine de tetik verdiği için, örnek veriyorum sizin kendi telefonunuza bile tetik veriyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Hani e, o ürünü kullanmanız için bulunduğunuz ortamda hiçbir şekilde elektrik aksamının olmaması lazım. Eğer elektrik aksamı yoksa bulucu işinizi görür ama elektrik aksamının çok olduğu bir yerdeyse eğer sizi şaşırtabilir.
Maalesef şaşırtabilir. Bundan dolayı bu konuda bizim size tavsiyemiz, çeşitleri gördünüz. Buna benzer bir ürünün varsa ya da internetten gizli kamera modelleri yazdığınız zaman birçok ürünün satılan güncel ürünün resmini görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Etrafınızda böyle bir ürün varsa sıkıntı, sizin en çok sorun yaşatacak ürün bu.
Evet. Çünkü herhangi bir şeyin içerisine direkt montajını sağlayabilirsiniz.
Çünkü gerçek, mesela evinizde kullandığınız bir saksı var. Bu saksının içine dahi yerleştirilebiliyor. Siz bunu fark edemeyebiliyorsunuz. Bu ürünün de iki farklı tipi var. Birincisi bataryayla çalıştırabiliyoruz ya da bir adaptörle çalıştırabiliyoruz.
Evet.
Bu ürün içine S D karta kaydediyor ve internet üzerinden online izleme sağlanabiliyor.
Tabii.
Ürünün bağlantısını, internet bağlantısını koparmak için Wi-Fi şifresini mutlaka değiştirin. Wi-Fi şifresi değiştirildikten sonra otomatikman izlemeye kapanıyor.
Değiştikten sonra otomatik kopacak.
Ama dediğim gibi ürünün tespit edilebilmesi için profesyonel bir firmadan destek alabilirsiniz. Bu konuda bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun devamında gizli kameralardan sonra insanların en çok kullandığı kişi takip sistemleri, araç takip sistemlerinden bahsetmek istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bunu da bonus olarak düşünebilirsiniz. Evet, Rabia Hanım'dan bununla ilgili bilgi alalım.
Aynen öyle. Şimdi şöyle e, ufak bir şey isterseniz eğer şu şekilde cihazlarımız var. E, kendi içerisinde beş saat boyunca takip sağlıyor ve canlı arama desteği var. Sim kartla çalışıyorlar bunlar. Sim kartı sizin cep telefonunuza direktmen mesaj atıyor, direkt canlı konum gönderiyor ve bulunduğu ortamda herhangi bir konuşmaya şahit olduğu zaman cep telefonuyla sizi arıyor.
Bu çok büyük bir özellik.
Evet, siz direkt ortamda konuşulan ne varsa ona şahit olabiliyorsunuz. Ama bu beni devamlı aramasın derseniz siz kendiniz numarayı engelleyip siz istediğiniz zaman arayıp tekrardan konuşmayı dinleyebiliyorsunuz. Sim kart üzerinde bu şekilde desteği var.
Ayrıca çok daha uzun kapsamlı bir şey isterseniz e, mıknatıslı olarak araçlar için üç aylık boyunca konum takibi yapar.
üç ay boyunca konum takibi yapabiliyor.
Tabii. üç ay boyunca konum takibi yapıyor. Yine ayrıca bir sim kartı desteği alıyorsunuz. Bunlar da küçük olanlarda ayrıca S D kart desteği de var. İçerisinde ses kayıt alıyor. üç aylık konumlarda da dediğim gibi yine sim kartıyla destek alıyorsunuz. üç ay boyunca konum takibi yapıyor. Birebir konumu neresiyse direkt size S M S olarak atıyor.
Evet. O zaman bu daha çok araçlar için oluşturulmuş.
Yani tabii direkt aracın altına konulabilir. Çünkü mıknatıslı.
Aynen. Ürünü gördüğüm gibi su almasını engelleyen I P altmış beş standartlarına sahip.
Tabii. Hı hı.
Yani siz bunu takip etmek istediğiniz kişinin aracına görünmeyecek bir şekilde yerleştirip onun nerelere gittiğini internet üzerinden, doğru mu?
Birebir görebiliyorsunuz.
İnternet üzerinden, cep aplikasyonu üzerinden takip edebiliyorsunuz.
Aplikasyonları var, cep aplikasyonları. Onlarla beraber kontrol edebiliyorsunuz. Tabii.
Peki sim kart takılması gerekiyor.
Evet.
Mutlaka bundan da bahsedelim.
Sim kart takılması gerekiyor ki e, sim kart direkt size mesaj atsın, canlı konum göndersin.
Aynen.
Ve sim karta tek bir tane telefon numarası entegre ediliyor. O da sizin kendi numaranız olmalı.
Dışarıdan herhangi biri bu sisteme ulaşamıyor.
Tabii. Müdahale edemiyor tabii ki.
Sadece siz takip edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle maalesef günümüzde bu tür ürünlere ihtiyacımız var.
Evet.
Günümüzde insanların bazen şüphelendiği durumlar olabiliyor. Bu sadece art niyetli de değil.
Hı hı. Aynen öyle. Genel kapsamlı.
Yani sonuçta hani gizli kamerayı satmak yasal değil ama bunları satmak yasal.
Hı hı.
Siz bunlarla istediğiniz kişinin takibini yapabiliyorsunuz. En basitinden ben bu ürünü çocuğumun okul çantasına atıp çocuğumun nereye gittiğini, ne yaptığını dahi görebilirim.
Aynen öyle. Yani kesinlikle bir çocuğunuz için kullanabilirsiniz. Evet.
Bu kadar basit. Ya da bu cihaz şarjı personeller için basit. Ben işte aylık, aynen aylık ödeme istemiyorum.
Yani işverenseniz eğer.
Personelimin arabama takıyorum.
Hı hı.
Arabamdan personelimin günlük nereye gittiğini, ne yaptığını, ne ettiğini takip edebiliyorum.
Aynen öyle. En azından sizden gizli bir işler çevrildiği zaman da direkt doküman olarak sunabilirsiniz.
Sunabilirsiniz. Elinizde kayıt altına alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu konum takip cihazları için Venüs Güvenlik'ten Rabia Hanım'a ulaşabilirsiniz. Bunu da videomuzda belirtmiş olalım. Bu videomuzda Rabia Hanım'la birlikte size gizli kamera modellerinden bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Rabia Hanım, konuk olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Venüs Güvenlik'ten Rabia Hanım bizimleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.